Nitelendirilmiştir. Onunla buluştuğunda selamımı ona ilet. Bakır ne demekti? Bakır birkaç anlama gelir. Meşhur olan anlamı budur ki, ilmi yaran, ilimlerin sırlarını ortaya çıkaran, ilmi aşikar eden, bu anlamlara gelir. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın üçüncü özelliği ana ve baba tarafından İmam Ali'ye ve Peygamber'e soyu dayanır. Babası İmam Zeynül Abidin Aleyhisselam'dı. Annesi de İmam Hasan'ın kızı Fatıma'dır. Dolayısıyla her iki kanaldan da gelir İmam Ali'ye ve Peygamber'e soyu dayanır. O zaman İmamlar İmam Hüseyin'in soyundandı sözü bir yerde aslında doğru değil gibi bir şeydir. Çünkü İmam Hasan'ın da soyundan sayılır. İmam Hasan'ın kızı Fatıma'dandı da. Dördüncü özellik, İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam Kerbela'da üç dört yaşlarındaydı. Ee, aşağı yukarı diyebiliriz.